Arkadaşlar bugün sizlerle hayvan saklambacı oynuyoruz. Ee, bakalım. Hunter olduk. Hmm. Neyse bularız. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hayvan saklambacında aynı şey gibi. Normal saklambaç gibi. Ama bunda hayvan oluyoruz. Aynı, aynı harita var. O yüzden saklanacak çok yer yok. Şu bölgede de zaten hangi hayvan olacak gözüküyor da biz şu an insanız. Aha başladı. Bu adam saklanamamış. Gel buraya dostum. Vuramadım, lanet olsun. Gel buraya. Seni gibi çakal. Kesin dönüşecek. Öldürdük. Şimdi büyük ihtimal burada falan oluyorlar. Çünkü burası iyi saklanacak bir yer. Baba baba bunlar şakal. Baba baba biri orada şey atıyor. Havai fişek atıyor. Aha buldum. Bay bay. Böyle şakallar saklanıyorlar. Bunların hepsi olabilir. Aha buldular bir tane daha. At buldular. Bakalım. O tavuk. Aha kaçıyor. Kaçan bir tavuk. Gel buraya. Kaçan tavuk. Aa iki domuz. Tavuğu öldüreceğim. Vuramadım. Domuz da var. Ata dönüştü. İkisi de at. Gel buraya. Keseceğim seni. Lan ok atıyor. Oha ok atıyor. Orada biri var. Gördüm. Seni gibi çakal. Yukarı saklanmış. Hmm, buradan geçmiş. Bu ne lan? Adamın seni gibi çakal yukarı çıkmış. Aha gördüm. Hareket eden tavuk. Kaçma. Lan. Kaçma tavuk. Aa, o yanından geçti. Hunter'ların işi zor ya. Gel buraya. Seni çılgın tavuk. Lan lag oldu. Sağa kaçtı. Kesin şu ekşi yerden biri diyecektim. Atmış o. Lan neredesin tavuk ha? Gel buraya. Tavuk kovalıyor ya. Aha bu bu. Gel buraya.
Ya hiç mi yorulmuyor bunlar? Açlık yok değil mi ya? Ya çakal saklanıyor. Aha vurdum bir tane. Bir tane. Bir tane daha. Bir tane kaldı. Son vuruş. Abi önünden geçti. Bunlar love. Bay bay. Aa, bu değilmiş. Allah'ım çok iyi biliyor haritayı. Lan dalga geçme benimle. Heh, öldü ya. Ay. Sabahtan beri kovalıyoruz. Oha, bir hayvan kalmış. Kesin o köpek. Şuradan köpeğe çıkan. Where are you? Buralarda ben olsam saklanmam. Üstte saklanırım. Çok olabilir. Şöyle yukarı çıkıp burada saklanır. Biri ok attı. Şuraya bir tane koyalım. Bunlar olabilir. Aa, kazandık. G G yazalım. Karnımızı alalım. İlk eli kazandık. Güzel oldu. Hunter'lar için. Şimdi diğer yine girelim. Bir el daha atalım. Buradan hemen farmland. Al müzik. Bu sefer hayvan alalım. Bir saklanalım. Animals. Animal, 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 animals. Aldık mı? Aha, animal aldık. Güzel. Hmm. Bakalım hangi hayvan olacağız. Ya da ilk başlayacağımız hayvan. Umarım şanslı bir şey. Ben yine hunter oldum. Bu ne ya? Neyse, hunter. Umarım kazanırız yine. Ok gitmiyor sınırsız. Piu. Piu. Aha, başladık. Şimdi bunlar çakal olamaz. O yüzden en çakallar buraya saklanır. Sizi gibi çakallar bulacağım size. Şuraya bomba atalım. Genelde şuradan şey yapıyorlar. Allah, ok attı biri. Nereden okuyor atıyor?
Aha buldum. Buldum seni dostum. Sen bana nasıl ok atarsın? Seni çılgın. Geber. Dalga geçiyor lan. Hareket et de. Ulan. Şu inek. Değilmiş lan. Şuraya bir tane koyun, pembe koyun alabilirler. on üç hayvan kaldı. Daha çok var. Buraya saklanır hayvanlar. Daha çok böyle yerlere saklanıyorlar. Böyle bakıyorlar, geliyorlar mı diye. Bak şuraya saklanıyorlar en çok. Kedi oluyorlar. Aha ben nasıl biliyorum? Çakallar ya. Aha okun bitti, ne yapacağım? Kedi gel buraya. Ee, sanki anlamayacağım. Yarım kalbim kaldı yalnız ha. Çakalları buluyoruz. Aha buldum yine. Bak çakal bu. Böyle çakallıklar yapıyorlar. İçine giriyor. Saklanacakları yerleri daha çok biliyorum. Şuraya da saklanabilirler. Şöyle iç içe girelim. Buldum sanki. Ha. Aha kedi kaçıyor. Vuramadık. Kaçma kedi. At oldu. Tamam. Yedi hayvan kaldı. Şuraya bir tane patlayan koyun atalım. Çakallar yukarı saklanıyorlar genelde burada. Ya yukarı saklan, zaten çok yer olmadığı için biliniyor. Daha iki dakika var. Bunlar da bakmışlardır. Ben yine de. Aa baba baba ben nasıl biliyorum? Çakallar işte bunlar. Şu inek de. Oğlum o kadar çakal olma. Kendini çok çakal zannediyor. At oldu. Kaçma çakal domuz oldu. Kendini çok zeki zannediyor. <laughs> Beş kişi kaldı. Dört kişi kaldı. Hadi. Can da artmıyor ha. Bak buraya saklanabilirler. Üç kişi, üç hayvan hadi. Hadi bunu da kazanalım.
Şurada çakal olabilir. Şurada bir yerde. Baba bak. Bak kesin bu. Bakın şuraya bir tane atalım. Zaten tek yerler. Allah iyi. Ha, az kalmış. İki hayvan kaldı. Hala yok burada. Buralara saklanmaları az oluyor da ben yine de bakıyorum. Ok attı biri. Şu yukarılarda oluyorlar genelde. Ben şuradan bir yerden geliyorum. Ses kasıyorum. Aha burada tavuk. Bay bay. Bir kişi kaldı. Lan içine girdi. E nereye kadar kaçacağım? Öldü. Galiba ölmedi. Lan bir kişi kaldı. Bir animal. Bir animal. Please die. <laughs> Neredesin çakal? Neyse kazandılar. Hayvanlar kazandılar. G G. Neyse güzel oyundu ya. Evet bitmedi mi? Ha, bitti. İzlediğin, lan, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz daha fazla gelmesi için like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.